Piapiri, piyasanın piri.
Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Yeni haftada yurt içinde en önemli konu başlığını enflasyon rakamı oluşturuyor. Perşembe günü açıklanacak enflasyon rakamı ve Bloomberg anketine göre aylık bazda %8.4 oranında bir artış bekleniyor. Beklentilere paralel bir rakam görmemiz durumunda yıllık bazda enflasyon %45-%50 bandına yükselmiş olacak. Geçen hafta zaten Merkez Bankası enflasyon raporunu yayınlamıştı. O rapordaki grafiklere baktığımızda yılın ikinci yarısında enflasyonda yukarı yönlü bir eğilim beklendiğini görüyoruz. Bu kapsamda zaten yıl sonu enflasyon beklentisi de %58 olarak güncellenmişti. Yurt dışında ise bu hafta özellikle veri odaklı bir seyir izlenmesini bekliyoruz. Geçen hafta FED toplantısı vardı ve FED toplantısında yapılan açıklamada bundan sonraki dönemde para politikasında veri odaklı bir seyir izleneceği belirtilmişti. Bu hafta da Cuma günü Amerika'da istihdam rakamları açıklanacak. Ortalama piyasa beklentisi tarım dışı istihdam rakamının aylık bazda 200 bin kişi artış göstereceğine işaret ediyor. Bir önceki ay 209 bin kişilik artış görmüştük. İşsizlik oranında %3.6 ile herhangi bir değişim beklenmiyor. Diğer taraftan saatlik kazançlarda oldukça yakından takip edilen bir gösterge ve orada da yıllık bazda rakamın %4.4'ten %4.2'ye doğru geri çekilmesi bekleniyor. İstihdam rakamlarının detaylarına baktığımızda 200 binlik artışın önceki aya kıyasla ivme kaybına işaret ettiğini görüyoruz ki bunun yanında aslında beklentiye paralel bir rakam görmemiz durumunda son 2,5 yılın en düşük rakamını da görmüş olacağız. Ayrıca ortalamaların da belirgin şekilde altında bir rakam. Son 3 aylık ortalamaya baktığımızda 244 bin kişilik bir artış görüyoruz istihdamda. Ancak bu istihdamda bir zayıflık olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü son dönemde son derece güçlü faiz arttırımları yapılmıştı ve istihdamında 200 bin kişi artış göstermesi hala aslında kuvvetli bir momentum olduğunu gösteriyor. Bunun yanında saatlik kazançlardaki geri çekilme, beklenen geri çekilme %4.2'ye beklenen geri çekilme de aslında enflasyon tarafında iyimser sinyaller veriyor. Özetle istihdam beklentileri, istihdam rakamına ilişkin beklentiler Fed için de lehte bir zemin ortaya koyuyor. Amerika'da bu hafta bilanço yoğunluğu da bir hayli fazla. S&P 500'deki şirketlerin yaklaşık olarak %30'u sonuçlarını bu hafta açıklayacak. Bugüne kadar açıklanan bilançolara baktığımızda aslında beklentilerden daha iyi rakamlar görüyoruz. S&P 500'deki şirketlerin yaklaşık olarak %50'si sonuçlarını açıkladı. Bu sonuçların %80'i net kar tarafında piyasa beklentisine kıyasla daha iyi rakamlara işaret ediyor. Ancak karlılık tarafında işler biraz daha farklı. Özellikle yıllık bazda değerlendirdiğimizde net kar rakamında %9 civarında bir daralma görüyoruz. Bu haftanın bir diğer önemli konu başlığı da İngiltere Merkez Bankası'nın toplantısı. O da Perşembe günü gerçekleştirilecek. İngiltere'de son açıklanan enflasyon rakamlarına baktığımızda enflasyonun %8.7'den yıllık bazda %7.9 seviyesine gerilediğini görüyoruz. Fakat hala hedefin, İngiltere Merkez Bankası'nın hedefinin Belirgin şekilde üzerinde bir enflasyon rakamı söz konusu. Dolayısıyla geçen hafta hem FED toplantısında hem de ECB toplantısında gördüğümüz 25 baz puanlık artırımların bu hafta İngiltere Merkez Bankası toplantısından da çıkması bekleniyor. Beklentiye paralel bir adım atılması durumunda İngiltere Merkez Bankası'nın politika faizi %5.25 seviyesine yükselmiş olacak.
Piapiri, piyasanın piri.